Çok önemli Twitter hesabında Devrim Muhafızları Ordusu bir açıklama yaptı. Yapılan açıklama aynen şu: İran İslam Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı ve özel kuvvetler birimleri bazı komşuların sınır hatlarında bulunan münafık ve ayrılıkçı teröristleri sınır dışı edip bölgeyi bu şeytanlardan sonsuza kadar uzaklaştırmaması durumunda doğrudan müdahale etmeye hazırız. Yani açık bir şekilde Güney Kürdistan'a gireceğiz demektir bu. Artık bir devlet bu kadar açık bir şekilde devletin ordusu bir devleti tehdit etmez ve Güney Kürdistan'ı zaten 24 Eylül'den bu yana bombalamaya devam ediyor. Birçok İran karşıtı örgütlere, yani onların dediği İran karşıtı örgütlere karşı nokta operasyonları yapmış, füzeler yağdırmıştı, SİHA'larla İHA'larla saldırmıştı ve onlarca insan da yaşamını yitirmişti değerli izleyenler. Peki de bu haberleri söylüyoruz da var mı Güney Kürdistan'da bu işle alakadar olan ya da biraz doları, euroyu bir kenara bırakıp, biraz kendi koltuğunu bir kenara bırakıp, biraz kendi aşiretle ilgilenmeyi bir kenara bırakıp sadece Kürdistani bir tavırla bu işle alakadar olup böyle bir tehlikeye karşı savunma pozisyona geçmek, Kürtleri işte hepsini bir araya toplamak, ya işte İran bizi tehdit ediyor. İran bir de öyle basit bir ülke değil. 24 saatte Güney Kürdistan'ın bir tarafından girer, bir tarafına kadar gelir. Ta Türkiye sınırına kadar gelir. Ben size söyleyeyim. Öyle Irak gibi, öyle şu gibi basit alınacak bir devlet değil. Ben size söyleyeyim. Siz de biliyorsunuz yani. Resmen İran dedi mi yapar. Ve açıkça adamlar diyor ki siz o partileri çıkarmazsanız biz diyor yaparız. Bakınız ben sürekli söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Bunların oyunları aynıdır. Türkiye'nin de bahanesi aynı, İran'ın da bahanesi aynı. Hep uyarıyorduk, dedik ya, Kürdistan bütün Kürdistanlı partilerin yeridir, toprağıdır diyoruz ya. Biz Kürt'üz ya. Kürdistan hepimizindir. Rojava da benim, Bakur da benim, Başur da, Rojhelat da. Yani en azından ben öyle hissediyorum. Hani belki doğum yerim Bakur olabilir ama ben Hewlerliyim yani aynı zamanda. Urmiyeliyim aynı zamanda. Ben kendimi öyle hissediyorum. Kobaniliyim yani. Yani ulusal anlamda düşünen bir Kürt Kürdistanlıdır. Kısa ve öz olarak. Doğduğu yer hiç önemli değil. Avrupa'da da doğsa aynısı. Fark etmiyor. Şimdi bu tehditlere karşı bir yandan Türkiye diyor ki PKK senin içerisinde kov diyor. Yoksa işte giriyor zaten. Bir yandan İran diyor ki işte orada bir sürü parti var, PAK var, bilmem ne var. Bunlar hepsi bir işte bazıları YNK'ye yakın, bazıları KDP'ye yakın. Yani sonuçta Kürt partileri. Yok onları çıkar diyor, yoksa ben geleceğim diyor. Hepsini yok edeceğim ve sen işgal edeceğim diyor. Aynı iki ülkenin de şeyi aynı ve iki ülke zaten 2 haftadır ortaklaşa bombardıman yürütüyorlar değil mi? Kürtler ne yapıyor buna karşı? Hadi bakalım siz söyleyin. Halen Kürtler ufak tefek şeylerle uğraşıyor. Yok efendim falan parti şunu yaptı, yok şunu. Ya adam odur, işgal ediyor, işgal. İşgal girişiminde bulunuyor, seni tehdit ediyor. Resmi olarak Twitter hesabına açıklıyor. Ben geleceğim, vuracağım, kıracağım, gireceğim diyor. Kürtlerin umurunda değil. Umurlarında değil. Niye ben size söyleyeyim? Yani inşallah öyle bir şey olmaz da. Yarın öbür gün İran öyle bir delilik yapıp, öyle bir çılgınlık yapıp Güney Kürdistan topraklarını işgal etmeye girerse siz sanıyor musunuz ki bunlar Barzani ailesi kalıp direnecek? Asla kalmaz. Belki onlar şu anda valizlerini hazırlamış, uçaklarını hazırlamış, hangi ülkeye gideceklerini hazırlamışlar. Benim bu Yazın. Ben onlara düşman olduğum için söylemiyorum. Bak kesinlikle. Yani yarın bugün varlar, yarın yoklar yani. Onların bütün ecdatları Kürtleri yönetecek diye bir şey yok yani. Ama ben size söyleyeyim, öyle bir durumda onlar şu anda gidecekleri ülkeyi de hazırlamış, bulmuşlar. Uçaklarını da ayarlamışlar. Giderler de. Onlar kalıp Kürdistan'ı göğüs göğüse asla savunmaz. Vallahi bulurlarsa 40 bin kişilik aşiretini komple uçaklara bindirip hepsini kaçıp götürürler. Yapabilirlerse yani. Ha o biraz zor. Ama ben size söyleyeyim. O Güney Kürdistan'ın meyvelerini yiyen böyle Türkiye'deki kesim gibi onların hepsi şu anda gideceği yerleri bile hazırlamışlar. Onlar kalıp Kürdistan'ı savunmaz. Kendileri kaçar. Oradaki gariban insanları yine savunun der. Yine onlar belki kalır, savunur. Peşmergesi, halkı, şunu bunu belki direnir, bir şey kazanır ama onlar yine geri döner gelir. Daha önce tarihte bunları yaşadık yani, hatırlarsınız. Tarihi okumaya gerek, söylemeye gerek yok. Barzani ailesinin Türkiye'ye gidişi, Türkiye'de nasıl örgütlendi, Türk devleti onları nasıl örgütledi, geri gönderdi falan. Hepsini biliyorsunuz yani. Kürtler bunu biliyor en azından. Yani biz biliyoruz yani. Dolayısıyla aynı şey yine yaşanabilir yani. Bir baktınız yani Barzani ailesi Antalya'ya gitti. Şaşmayın yani. Arap ülkelerinde herhangi bir ülkeye gittiler, Avrupa'ya gittiler. Giderler de. Para da çok. Onların derdi Kürdistan'ı korumak falan değil. Olsa İran'ın bu tehdidi çok ciddi bir tehdittir. Bütün dünya kamuoyunu ayağa kaldırmaları gerekiyor. Tekrar söylüyorum. İran'ın bu tehdidi öyle hafife alınacak bir tehdit değildir. Sıradan bir tehdit değildir bu. Ve Güney Kürdistan hükümeti bütün dünya kamuoyunu, dünyayı uyarmalı. Avrupa Birliği, Avrupa, NATO'yu, Amerika'yı açık bir şekilde ya İran bizi tehdit ediyor yani görün bunu. Yok beyefendiler seslerini çıkarmıyor, korkuyorlar. Yarın öbür gün İran işgale geldiği zaman da yapacak bir şeyin kalmaz yani. İşte o yüzden diyoruz Kürtler, Kürtler, Kürtler kendi aralarında anlaşmalı, buluşmalı, barışmalı. Her parti her parti kabul etmeli. Kürdistan dört parçası bütün Kürtlerin toprağıdır. Herkesin anasının sütü gibi helaldir, helal. Doğusu, batısı, kuzeyi, güneysi olamaz. Herkesindir Kürdistan yahu. O yüzden söylüyoruz da biz kendimizi sıradan insanlar olarak yırtıyoruz da ama olmuyor ki işte.